Eş istiyorsak ben e, ne diyoruz mesela iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında evleniyorum.
Ben hemen basit bir örnek vereyim. Şimdi bu mesela şans oyunlarında kazanan insanlarla röportaj yaparlar haberlerde, sen de kaç kere rast gelmişsindir. Adam mesela milyonlarla borcu olan gerçekten dibin dibinde bir adam. Röportajı yaparken diyorlar ki sen biliyor muydun sana çıkacağını piyangonun? Çok emindim diyor. Çünkü zaten sıfırı tüketmiştim. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ve e, artık sıfır tüketen insanlarda çok böyle ilginç bir umut veya en dipten zirveye çıkma durumu olabiliyor bazı insanlar. İşte o insanlar o insanlardan bazıları zaten bana çıkacağına emindim diyor. Sen bir şeyin sana olacağına eminsen, bunu iptal etmezsen, bundan korkmazsan, sonuçlarında manevi, spiritüel olarak hazırsan o şey seni bulur. Fakat neden bu insanlar sonrasında o gelen büyük serveti pat diye de kaybederler? Çünkü o insanlar bilinçaltlarında hala fakir. Yani şu anda yüz milyar doları olan bir insan bilinçaltında fakirse o para ondan hiç beklemediği gelişmeler, sonuçlar, Allah korusun hırsızlık veya sağlık sorunları veya bir şeyle, dolandırıcılıkla gidebilir. Çünkü o bilinçaltında hala fakir. Gelen para o yüzden hızlı gidiyor.
Mesela ben bunu da anlamıyorum. Bilinç altında öyle düşünüyorsun.
Mesela ben bilinçaltımda hala doksan altı kilo olsaydım vermiş olduğum otuz sekiz kiloyu geri alırdım.
Bilinçüstü şöyle düşünüyor.
Ben bilinçaltımda artık zayıfım. O yüzden hani üstünden beş altı sene geçti, hiç kilo almadım.